Gerek ülkemizde, gerekse ülkemiz dışında, yurt dışındaki tüm ofislerimizin, tüm çalışanlarımızın, bütün Kingspan Mitka ailesi olarak herkesin yeni yılını tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat içinde ailelerinizden, sevdiklerinizden birlikte nice senelere diyorum. Çok teşekkür ederim.
Kingspan ailesi adına da 2024 yılında bütün insanlığın, hatta tüm canlıların son derece sağlıklı, huzurlu ve çok daha iyi şartlar altında, daha güzel bir dünyada olmasını temenni ediyorum yürekten. Mutlu yıllar diliyorum.
2024 yılının Kingspan ailesine şans ve başarı getirmesini diliyorum. Tüm beklentilerin mükemmel detaylandırıldığı harika bir yıl olmasını diliyorum.
Yeni yılda tüm çalıştığımız ve çalışacağımız, bizi takip eden, bizi izleyen, bizlerle beraber yıllardır çalışan ve umarım ileride de çalışacak tüm iş arkadaşlarımıza, tüm müşterilerimize, tüm tanıdıklarımıza mutlu yıllar dilerim. Herkesin iyi bir yılı olmasını diliyorum. İyi yıllar.
2024 yılının tüm dünyaya, sektörümüze ve tüm Kingspan ailesine başarılar ve mutluluklar getirmesini temenni ediyorum.
Kingspan Kapı Satış Birimi olarak bu yılki hedefimiz geçen yıllardan daha fazla, daha iyi hizmet sunabilmek. Herkese mutlu yıllar dilerim.
2024 yılının hepimize sağlık, mutluluk, başarı getirmesini diliyorum. Aldığımız tüm tekliflerin satın almaya dönüşmesini temenni ediyorum ve hepimize harika bir yıl diliyorum.
Kingspan Kapı Departmanı olarak tüm Kingspan ailesine mutlu yıllar dilerim.
2024 yılının Kingspan ailesine bol kazanç ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
2024 yılında tüm Kingspan ailesine sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim. Önümüzdeki yılda da bütün ekip arkadaşlarımla birlikte nice projelere imza atmayı dilerim. Hepimize mutlu yıllar.
2024 yılının tüm Kingspan ailesine sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Barış dolu yıl ve yıllar diliyorum.
Tüm Kingspan ailesinin 2024 yılını başarılı bir şekilde geçirmesini diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
2024 yılının Kingspan ailesine sağlık, huzur, bol kazanç getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.
Kingspan olaraq 20 ildən artıqdır ki, Azərbaycanda fəaliyyət göstəririk və bir çox önəmli layihələrə imza atmışıq. 2024-cü il münasibətilə bütün Azərbaycan xalqını təbrik eləmək istəyirəm. Eyni zamanda Gürcüstan xalqını təbrik eləmək istəyirəm. Gilotsav Axaltsels Kingspan ailəsini təbrik eləmək istəyirəm. Mutlu yıllar dilerim bütün Türk xalqına və Kingspan ailəsinə.
Yeni yılda Kingspan ailesine sağlık, başarı, mutluluk ve bol kazanç diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
2024 yılında Kingspan ailesine mutlu, sağlıklı, huzurlu ve başarılı bir yıl diler. Mali tabloların verimli olduğu, bol kazançlı bir yıl temenni ederim. Mutlu yıllar.
Kingspan ailesi olarak savaşların olmadığı, barışın sağlandığı bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Teknik ofis olarak da başarılı bir yıl geçirmemizi temenni ederiz. Herkese mutlu yıllar.
2024 yılında Kingspan ailesine huzur, mutluluk, sağlık ve bol kazanç dilerim. Mutlu yıllar.
2024 yılı için herkese huzur, mutluluk, bereket ve sağlık diliyorum. Yeni yılınızı tebrik ederim.
2024 yılının Kingspan ailesi ve dostlarına huzur, sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum.
2024 yılında Kingspan ailesine başarılar dilerim.
2024 yılının Kingspan ailesine sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.
2024 yılının Kingspan yapı elemanlarına huzur, mutluluk, barış dolu bir yıl getirmesini diliyorum. Kingspan Katar olarak sizlere hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Kingspan ailesinin yeni yılını kutlar. Yeni yılda Teknik Ofis'in başarılarının devamını dilerim. Mutlu yıllar.
Kingspan ailesine 2024 yılında mutlu, huzurlu, güzel bir yıl diliyorum. Harcamaların az olduğu, gelirlerin yüksek olduğu bir yıl olması dileğiyle mutlu yıllar.